Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz bugün korku evine gideceğiz.
Merhabalar arkadaşlar.
Bahçesini size gezdireceğiz. Part 2'de de evin odasına gireceğiz. Çok korkuyorum.
Odada hatta 24 saat gezeceğiz.
Evet arkadaşlar, çok korkuyorum. Şimdi korku evinin bahçesindeyiz şu anda.
Ay kanka şurayı bir göstersene.
Bir dakika. Şimdi ben sizlere bahçeyi gezdiriyorum.
Ay.
Bahçeyi sizlere gezdireceğim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz skuterları kırmışlar. Bir de bu yatak takımı kırmışlar. Ondan sonra şurada hep şeyler falan var. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şunların içinde ne yapıyorsunuz?
Galiba arkadaşlar burası kullanıyor mu?
Şunların içinde.
Bir de şurada kömürlük var. Gördüğünüz gibi kömürlük var.
Biraz.
Ay arkadaşlar sesler geliyor. Sus kanka. Ne yapacağız? Korkuyorum.
Arkadaşlar bu arada evine odasına girerken bu kömürlüğe de gireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Bir şey geçti oradan, bir şey gördüm.
Bak şuradaki skuterların kim kırmış olabilir? Bakın arkadaşlar burada bir sürü skuter kırmışlar. Lan. Sus, sus, sus. Arkadaşlar bunlar hep <laughs> gürültü yapıyor.
Bir şey geçti oradan, bir şey gördüm.
Biraz orada bir şey geçti.
Evet arkadaşlar daha yeni oradan bir şey geçti. Gel oraya bakalım. Buradan bir şey geçti.
Bir tane daha geçti.
Simsiyah bir şey. Bir adam geçti.
Part 2'de odasına gideceğiz. Kanka. Arkadaşlar kankam gele bir şey oldu. Arkadaşlar. Kanka. Bir dakika. Arkadaşlar kankam beni bağlamışlar. Ne yapacağım? Çözüyorum. Çözüyorum. Ellerini çözüyorum. Gel. Kaçın, kaçın, kaçın. Kaçın. Arkadaşlar kankam yine bağlamışlar. Ağlayacağım.
Ver şu kamerayı. Arkadaşlar size dediğim gibi o bir siyah adam bizi bağladı. Simsiyah her yer, hiçbir şey görünmüyor.
Ben onları kurtardım, ağlayacağım. Arkadaşlar Part 2'nin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Part 2'de de odaya gideceğiz.